Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar aslında yeni bir seri de olabilir. Çünkü biz şey yapacağız arkadaşlar. Yani kazanan haritalarda oynayacağız. Neyse uzatmadan videoya geçelim. Her kazanan haritada oynayabiliriz yani seri sevilirse. Ama onu bir günden bir atmalıyım. Neyse arkadaşlar hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk kazanan haritamız Island diye bir harita. İngiliz haritası galiba. Yani İngiliz biri tasarlamış veya bir başka ülkeden olan. Arkadaşlar bu yine bir troll haritası. Neyse arkadaşlar zaten hep hesaplaşmaya kazananlar troll haritası oluyor ama güzel yani kupa kasmalık iyi. Bir de arkadaşlar az önce gözümden kaçmadı. Öldürdüğümüz Bibi Armeniydi yani Ermeni. Neyse. Şuradan bir pusup canımızı dolduralım arkadaşlar. Oyuna odaklanamadım bir ben. Tamam şurada Amber. Lan. Linç yiyeceğim lan. Amber ne lan? Amber arkadaşlar. Şurada trambolinlere basıp kaçıyordu. Ben seni Mike yakaladım. Lan riske girdim bu arada. Yani ultiyle alamayabilirdik. Arkadaşlar bu haritada gördüğünüz gibi barzolarla iyi kupa kasılıyor. Arkadaşlar ikinci maçımıza geçiyoruz. Bu sefer durdurmayacağım. Arkadaşlar ben bir oyuna odaklanayım ya. Odaklanamadım bir. Aklım fikrim hep başka yerlerde. Arkadaşlar bu arada şöyle bir videonun gelmesini istiyor musunuz? Yani canlı yayının daha doğrusu. Arkadaşlar Brawl Stars'ta ben takım kuracağım. Hep takım kodları vereceğim. Yani takımların kodunu vereceğim. Kim gelirse gelsin. Yani birbiriyle vs falan atacaklar. Kazanana da en sonunda ben bir ödül vereceğim. Böyle bir videonun gelmesini istiyorsanız altta yazın. Bence çok adam gelmeyecek. En az bir 10-15 kişi gelmesi lazım videonun sürmesi için. 10-15 daha az oldu. Bir en az 20 tane. O da en az arkadaşlar. Yoksa 50-100 falan gelmesi lazım. Neyse odaklanamadık yine oyuna. Üçüncü maçımıza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üçüncü maçımıza geçtik. Şimdi yine bu haritadayız. Bull karakterini değişmek istiyorum. Size de bir farklı karakterle maç burada nasıl yapıldığını göstereyim. Yani Barzo'yla değil de bir atıcıyla, keskin nişancıyla falan. Yani zorluğunu göstereceğim size. Barzolar zıplıyor üzerinize ve sağlıyor. Lan ben bunu beklemiyorum.
Sen beni trambolinden bekliyorsun ama ben başka bir yerden geleceğim. Şimdi oraya kaçacak. Ben buradan oraya zıplayacağım. Hazır bu Rico'nu keselim. Lan ben o Bibi'ni avlıyordum da şuralara falan geldik. Lan kaç. Tamam, Bibi'yi yakaladık ama kaçtı. Ben yine bir onun arkasından gideyim. Lan bu bana geliyor. Tamam. Şimdi fake'e bak. Onu yiyeceğim orada. Lan adam neden buraya gelmedi ki? Neyse ben onun bir tarafa gideyim. Ama burada da değil. Tamam, altta onu kesti şeyle. Lan birbirinize girin, ben de size alayım. Lan trambolin itti ya. Şu Rozan'ı alabilir miyiz? Yok, alamayız. Zaten adam 8 yüklü. Ben nasıl alacağım? Arkadaşlar bir de bir Dynamike falan alayım ben. Arkadaşlar şimdi ben bir atıcı aldım da onunla size kaybetmeyi göstereceğim. Yani nasıl bu haritada kaybedilir? Lan. Oha lan ya ben oraya zıplayacaktım. Neden bu zıplamadı ki ya? Of, eksimizi de yedik bayağı bir güzel şekilde. Bir maçı daha girelim. Neyse, bakalım ne yapabileceğiz böyle. Bak gördüğünüz gibi yine bir nani. Oo, çok güzel aldık. Ben de onu öyle alacağımı düşünmüyordum. Adam neye uğradığını şaşırdı ya. Tamam gel takım olalım. Lan beni bırakma, beni bırakma. Tamam. Ölmedim. Lan bir şey yapma arkadaşıma. Tamam. <laughs> Arkadaşım kesti ya. Ben de onu kestim bir şey. Tamam gel sen de takım olalım. Zaten bir takım arkadaşım yok. Şimdi o Sprout tek yiyecek. Bak tek nedir? Nasıl yiyilir? Lan yerimi gösterdin sen. Lan vurma, zaten bana hasar veriyor, vurma. Bak seni bir güzel benzetirim. Eksi yersin lan. Oo. Sprout'a demiyordum ama Sprout'u benzettim. Ben Shelly'e diyordum. Lan Shelly ile yollarımız ayrıldı. Ben onun tarafa gideyim. <laughs> Lan bana geliyordu galiba. Lan beni kesecek, beni kesecek. Lan lütfen yardım et Shelly.
Tamam, kesemedi. Şuradasın. Tamam, gel orada. Şimdi ben güzel bir yerdeyim. Lan değilim. Lütfen Mortis zıpla buraya da ben oraya geleyim. Tamam, Shelly arkadaşımız yanımızda. Biz onun yanına gidelim bir. Lan beni bir sal lan, beni bir sal. Oha lan. Bu ne lan? Oha. Lan nasıl bir yere uğradık biz sonunda. Arkadaşlar Shelly zaten maçı verecektim bence. O benim arkadaşım. Neyse arkadaşlar, ben bir keskin nişancıyla deneyeyim. Tamam arkadaşlar, şimdi bir keskin nişancıyla, yani Piper'la. Zaten keskin nişancıların bu haritada en zoru Piper. Neyse hemen oynayalım. Bakalım ne yapabileceğiz. Kim bize tek atacak? Hangi bir barzo karakter? Ben bir riske girip oraya zıplayayım. Arkadaşlar zaten buradan da ne keskin nişancılık yapacağız. Zaten dipten de keskin nişancılık yapılmıyor. Yani size nasıl kaybetmeyi gösteriyorum Piper'a. Oha canım. Bari ben bu çalıya gireyim, gelenleri mahvedeyim. Şuradan bir yer atsaydım bana güzel olurdu. Tamam, buraya gelecek. Bu kendi kendine oynuyor. Mal bu. Lan arkadaşlar bence güzel gidebilirdik. Neyse sonunda bir barzo ile kapatayım ben. Arkadaşlar videonun sonunda bir barzo ile bitireyim. Ben bu sefer Shelly alıyorum arkadaşlar. Buldansa Shelly burada. Tamam, bir Shelly daha. Sen mermini harcadın ama seni. Lan lütfen lütfen. Neyse. Arkadaşlar ben Shelly'ye doyamadım. Bir maç daha atayım ya. Videonun sonunu galibiyetle bitirmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada yeni bir çekiliş daha yayınlandı. Hemen ona katılabilirsiniz alttan. Şurada bir Barley var. Gidip hemen yüklerini salalım. Zaten bir şey yapamaz yükleri. Ve onu lan ya. Sonunda duvara doğru sığındı. Üzüldü mü? Lan ben oraya gitmek istemiyorum. Bir sal beni trambolin. Ben şuradaki 3 kutuyu alacağım. Neyse hemen bunları alalım arkadaşlar. Biraz çabuk ol bir Shelly. Tamam, 6 yükle kimse bana karşı koyamaz. Teklenmezsem. Yani sıkıştırılmazsam. Kim beni alabilir ki ya?
Nasılsın Colt kankam? Seni alayım mı yoksa tim olalım mı? Bak tamam. Sana ben şans vermiştim. Sen o şansımı kırdın. O yüzden ben de seni ölümle cezalandırdım. İki kutu var şurada daha. Onları da alalım. Arkadaşlar, sesim geliyor mu? Ben şunu her gameplay videosunda söylüyorum. Yani sesimin gelmediğinden korkuyorum. Videoları çekiyorum da emeğim boşuna gitmesin diye. Neyse. Ulan şurada da 3-3 varmış. Ya sondaki kendi kendine öldü. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu maçın da sonunu galibiyetle tamamlayabildik. Arkadaşlar, videonu beğendiyseniz ama beğendiyseniz yani boş yere like atmayın. Beğendiyseniz alttan like at tuşuna basın ve kanalıma abone olun bir zahmet. Ben de bir büyüyeyim de videolarım sevilsin. Size güzel videolar çıkartayım. Yani ben güzel video çıkarsam da çıkarmasam da sevilmiyorum zaten. Neyse arkadaşlar, abone olun. Hepinizi seviyorum ve like atın. Çekilişe de katılın. Karışık Adam kanalına da abone olun. Zaten linkte var ve onu özgür bir ayrı reklam yapacağım. İsteyen abone olabilir. Bay bay arkadaşlar.